Şu anda İstanbul Türkiye Azerbaycan Dayanışma Kültür Derneği'ndeyiz. Değerli şefimiz Tekin Büyükkaya e, eşliğinde, tefriğinde Türkiye Azerbaycan Derneği Kardeşlik Korosu çalışmasındayız. Yakında güzel bir sahne alacağız. Buradan herkesi yirmi yedi Aralık Cumartesi günü Mustafa Saffet Kültür Merkezi'ne davet ediyoruz. Bugün e, o eserin ön çalışmasını yapıyoruz. Yaşa, yaşa benim halkım diyoruz.
Canımızla bağlıyız bu toprağa, bu ele, sıralanıp takimi gelinlere gelene. Canımızla bağlıyız bu toprağa, bu ele, sıralanıp takimi gelinlere gelene. Gel bacım gel kardeşim, bir olak yumruk olak, sinesi dağlanmasın, bölünmesin bu toprak. Gel bacım gel kardeşim, bir olak yumruk olak, sinesi dağlanmasın, bölünmesin bu toprak. Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım. Yaşa, yaşa, yaşa Azerbaycan. Yaşa, yaşa, yaşa benim Türkiye.
Evet.
Ölse ya da eğilmez, düşse dara çetine, şu kahraman halkımın kurbanım gayretine. Ölse ya da eğilmez, düşse dara çetine, şu kahraman halkımın kurbanım gayretine. Türk'ün kolu bükülmez, Türk'ün gücü tükenmez. Bir kere kalkan bayrak, bir daha yere inmez. Türk'ün kolu Bükülmez, Türk'ün gücü tükenmez. Bir kere kalkan bayrak bir daha yere inmez. Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım. Yaşa, yaşa, yaşa Azerbaycan. Yaşa, yaşa, yaşa benim Türkiye'm. Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım.
Yaşa benim halkım.